Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Excel programında personel yıllık izin takip uygulaması hazırlayacağız. Uygulamamız ister on çalışanı ister bin çalışanı olan her firmanın kullanabileceği bir yapıda olmakla birlikte iş kanunu tarafından belirlenmiş olan tüm kriterlere de uygun bir yapıda olacak. Bu kriterlere bir göz atarsak bir yıldan beş yıla kadar beş yıl dahil olanlara on dört gün, beş yıldan fazla on beş yıldan az olanlara yirmi gün, on beş yıl dahil daha fazla olanlara yirmi altı gün, on sekiz yaş ve altı çalışanlara yirmi gün, elli yaş ve üstü çalışanlara yirmi gün, yeraltı işinde çalışan işçilere de dörder gün arttırarak uygulanır kriterlerinin tamamına uygun olacak arkadaşlar. Evet, şimdi bir uygulamamızı inceleyelim arkadaşlar. Uygulamamız üç ana sayfadan oluşuyor. Bir tane de gizli bir sayfamız var. Dördüncü bir sayfamız. Biraz sonra göreceksiniz onu da zaten. Şimdi personel kayıt sayfasına gelelim. Personel kayıt sayfasında personel verilerinin bulunmuş olduğu bir alan var. Burada personel verilerini siz ilave ettirebilirsiniz, devam ettirebilirsiniz. Yani personel kayıtlarınızı da bu sayfa içerisinde tutabilirsiniz. Burada bir yaşı ve kıdemi bölümümüz var. Buradaki yaşı ve kıdemi etarihli formülüyle getiriyoruz. Hak kazandığı izin süreleri var. Hak kazandığı izin sürelerini buradaki hesap tablomuzdan çağırıyoruz arkadaşlar. E, bu tablonun da nasıl yapıldığını hep beraber göreceğiz zaten. E, son olarak kullandığı izin süreleri var. Kullandığı izin sürelerini de buradaki izin kayıt sayfamızdan getiriyoruz. Buradaki izin kayıt sayfamızda hafta tatili ve resmi tatilleri manuel olarak giriş sağladım. Burada herhangi bir formülize etmedim. Ee, onun da sebebi şu: bazı firmalarda değişken e, hafta tatili uygulanabiliyor. Bazı firmalarda vardiyalı sistem uygulanabiliyor. Bu açıdan dolayı buraya bir manuel veri girişi sağladım. Ancak isterseniz bundan da alakalı bir video çekeriz. Hafta tatilleri ve resmi tatilleri formüllerini getirmekle alakalı. Evet, e, uygulamamız bu kadar esasında basit arkadaşlar. Fakat dediğimiz gibi istediğiniz kadar çalışanınız olsun, rahatlıkla kalan izinlerini görebileceğiniz güzel bir uygulama olacak. Evet, gelin şimdi hep beraber bu uygulamayı birlikte hazırlayalım. Evet, şimdi yeni bir çalışma kitabı açtık. Buradaki her zaman yapmış olduğumuz gibi sayfa biçimlendirmemizi yapmak için şuradaki üçgen işaretine bir kere tıklıyorum. Tüm sayfayı seçili hale getiriyorum ve buradan önce font büyüklüğümüzü dokuz olarak değiştiriyorum. Herhangi bir satır üzerindeyken sağ tıklıyorum. Satır yüksekliği bölümüne geliyorum ve buradaki satır yüksekliğini on sekiz yapıyorum. Herhangi bir sütun üzerindeyken tekrar sağ tıklıyorum. Sütun genişliği bölümüne geliyorum. Buradaki sütun genişliğimizi de dört yapıyorum. Sayfayı yatayda ve dikeyde ortalıyorum ve biçimlendirmemiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi ilk önce çalışma yıllarını yani kıdemleri getireceğiz. Buraya bir diyorum, yan tarafına iki diyorum ve bu iki alanı beraber seçip yan tarafa doğru kırk yıla kadar devam ettiriyorum. Şimdi birinci kriterimiz neydi arkadaşlar? bir yıldan beş yıla kadar beş yıl dahil olmak üzere on dört gündü. Şuraya on dört yazıyorum ve bu on dördü ilk beş yıla Yapıştırıyorum. altıncı yıldan on beşinci yıla kadar ama on beşinci yıl hariç, yani on dördüncü yıla kadar yirmi gündü. yirmiyi de buraya yazıyorum. Ve bunu da on dördüncü yıla kadar devam ettiriyorum. on beşinci yıldan itibaren yirmi altıya çıkıyordu izin gün sayımız. yirmi altıyı yazıyorum ve tablomuzun son bölümüne kadar da bunu devam ettiriyorum. Şimdi ilk üç kriterimizi yazdık. Şu alana da yaşları getirelim. Yani şirketimizin on altı ile altmış yaşında personel alımı yaptığını varsayıyorum ve buraya on altı diyorum. Altına on yedi diyorum. Her ikisini beraber seçip aşağı doğru bunları da devam ettiriyorum ve altmış yaşına kadar getiriyorum. Şimdi ilk üç kriterimizi yaptık fakat dördüncü kriterimiz neydi? on sekiz yaş ve altına yirmi günden az izin veremezsiniz diye bir maddemiz vardı, kriterimiz vardı. Fakat buradaki personelimiz on altı yaşında olduğu için buradaki izin süremiz ilk yıl on yedi yaşına geliyor. İkinci yıl on sekiz yaşına geliyor. E, bu iki seneyi izin sürelerini yirmi gün olarak değiştiriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi aynı işlemi on yedi yaşındaki bir personel için yapalım. Burada on sekiz yaşına geldiğinde ve on sekiz yaş da dahil olduğu için buradaki rakamı da yirmi olarak değiştiriyorum. Diğer rakamlarımızda herhangi bir değişiklik yok. İlk beş yıla kadar on dörde devam ettiriyorum. Sonrasındaki şu alanın tamamını kopyalayıp alt bölüme yapıştırıyorum. Evet, şimdi on sekiz yaş altını hazırladık. Bir de elli yaş üzerini yapalım arkadaşlar. Şu alana şuradan görünümden bölmeleri dondur diyorum. Aşağı kaymasını engelleyelim. Şöyle şuraya gelelim. Ee, örneğin personelimizin kırk dokuz yaşında işe aldığımızı varsayıyorum. Burada elli yaşına gelmiş olacak. Ya da şuradan kırk sekizden yapalım, daha iyi olacak arkadaşlar. İlk sene kırk dokuz yaşına gelmiş oluyor. Şöyle yazalım buraya da kırk dokuz. Şuraya da elli diyorum. Evet, şimdi kırk sekiz yaşındaki personelimiz birinci yılında kırk dokuz yaşına gelmiş oluyor ve normal olarak on dört gün izni almış oluyor. Fakat ikinci yıl elli yaşına geldiği için ve elli yaşta dahil olduğu için buradaki rakamımız yirmi güne çıkıyor ve yirmi gün olarak beşinci yıla kadar devam ediyor. beşinci yıldan sonra tekrar yirmi gün olarak devam ettiği için buradaki rakamımızı bu sefer on dördüncü yıla kadar devam ettiriyorum. on dördüncü yıldan yani on beşinci yılda yirmi altıya çıktığı için de sonuna kadar yirmi altı olarak devam ettiriyoruz. Dediğim gibi aynı işlemleri burada tekrar ediyorsunuz arkadaşlar. Burada elli yaşına geldiği için otomatikman yirmi gün izne hak kazanıyor ve yirmi olarak şuradaki rakamları kopyalayıp yan tarafına yapıştırıyorum. Tablomuzu bu şekilde hazırlıyoruz. Sizler de bu şekilde hazırlamaya e, başlayın. Tablonun hazırlanışı bitiminde yine beraberiz.
Evet, tablomuz hazır arkadaşlar. Şimdi biçimlendirmemize devam edelim. Buradaki ilk dört satırı seçiyorum. Şöyle bir dolgu rengi veriyorum. Şuradaki başlık alanımızı da seçelim. Buraya şöyle bir renk uyguluyorum. Şuradaki yaş bölümümüzü de aynı renkten yapalım. Evet, ikinci satırı seçip satır yüksekliğini otuz beş yapıyorum. Ve bu alana hesap tablosu yazıyorum arkadaşlar. Buradaki fontumuzu da rengini beyaz olarak ayarlıyorum. Font büyüklüğünü on sekiz yapıyorum. Biraz girintiyi arttırıyorum. Sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir diyorum. Kenarlık bölümünden kalın bir kenarlık seçiyorum. Sarı bir renk belirliyorum ve bu alana uyguluyorum. Şimdi son bir kriterimiz daha vardı arkadaşlar. Yeraltı çalışanı olan izin sürelerine dörder gün ilave edilmesi gerekiyordu. Onun için şu alanı şöyle renklendiriyorum ve bu alana sıfır yazıyorum. Birazdan bu alandaki rakamı değiştireceğiz arkadaşlar. Tablomuzu komple seçip buraya da bir kenarlık uygulayalım. Görünüm sekmesinden kılavuz çizgilerini de kaldıralım. Tablomuz hazırlanmış oldu. Şimdi bu tablomuzun bir kopyasını alacağım. Kontrol ve alt tuşuna basarak mouse'la yan tarafa doğru çekiyorum ve sayfanın bir kopyasını oluşturuyorum. Buradaki sayfa adımızı hesap tablosu olarak değiştiriyorum. Ve hesap tablosu sayfamızdaki içeriğin tamamını siliyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir formül uygulayacağız. İlk hücreye geliyorum. Yani on altı yaşın birinci yıl e, alanına geliyorum. Eşittir diyorum. Sayfa birdeki ilk hücreyi seçip artı diyorum. İlave gün sayısının olmuş olduğu bölümü gösteriyorum. Burayı F dörtten sabitliyorum. Enter'a basıyorum. Şimdi ikinci hücrede bir formül işlemi yapacağız. Buraya tekrar eşittir diyorum. İlk hücreyi gösteriyorum. Artı diyorum. Sayfa bire dönüyorum. İkinci hücreyi gösteriyorum. Artı diyorum. İlave günü gösteriyorum. F dörtten sabitliyorum. Enter'a basıyorum. Şimdi buradaki ikinci hücrenin üzerine geldiğimde şöyle bir artı işareti göreceksiniz. Bu artı işareti gördüğünüzde bunu yana doğru çekerseniz formülün tamamını diğer hücrelere de uygulamış olacağız. Sonrasında komple bu satırı seçiyorum ve şu alana geliyorum. Tekrar bu artı işaretini gördüğünüzde çift tıkladığınızda formül tüm tabloya uygulanmış olacak arkadaşlar.
Şimdi sayfa birde firmamızın bir e, yeraltı çalışanlarının bulunmuş olduğu bir firma olarak kabul edelim. Burada hesap tablosuna baktığımızda yirmi ve kırk olarak devam ediyor. Şimdi buradaki rakamı dört yapıyorum. Yani dört gün ilave ediyorum. dört gün ilave ettiğimizde hesap tablomuza döndüğümüzde buradaki her hücreye dörder gün ilave etmiş oluyor arkadaşlar. Burada hesap tablosundaki şu alana ihtiyacımız yok. Buradaki rakamı tekrar siliyorum ve şöyle dolgu rengimizi devam ettirelim. Birinci sayfamız bu şekilde dursun. Şimdi buradaki rakamı tekrar ben sıfır yapıyorum. Sizler bunu kendinize göre düzenleyebilirsiniz. En son tablomuz bittiğinde, yani uygulamamız bittiğinde sayfa biri gizleyeceğiz. Evet, hesap tablomuz tamam. Şimdi ikinci tablomuza başlayacağız arkadaşlar. Evet, ikinci tablomuz için buradaki artı işaretine tıklıyorum. Yeni bir sayfa oluşturuyorum. Ve bu sayfanın da biçimlendirmesini beraber yapalım. Buradaki üçgen işaretine tıklıyorum. Yatayda sayfayı ortalıyorum. Font büyüklüğümü on yapıyorum. Herhangi bir satır üzerindeyken sağ tıklayıp satır yüksekliği diyorum ve buradaki satır yüksekliğini de on sekiz olarak belirliyorum. Şimdi ilk dört satırı seçiyorum arkadaşlar. Tekrar aynı dolgu rengimizi uyguluyorum. İkinci satırı seçip sağ tıklıyorum. Satır yüksekliğini otuz beş yapıyorum. Ve bu alana da personel kayıt tablosu diyorum. Buradaki fontumuzu da beyaz yapıyorum. Font büyüklüğümü on sekiz olarak ayarlıyorum. Gelintiyi biraz arttırıyorum. Sağ tıklıyorum. Aynı kenarlığı buraya da uygulayacağım arkadaşlar. Kalın bir kenarlık seçiyorum. Sarı rengini seçiyorum ve bu alana uygulayıp tamam diyorum. Evet, şimdi diğer başlıklarımızı buraya alalım. Ve bu alana bunları yapıştırıyorum. Şimdi bütün sütunları beraberinde seçiyorum. Aralarını biraz genişletiyorum. Birkaç tane de veri alalım arkadaşlar. Onu da getiriyorum buraya. Sadece değerleri yapıştır diyorum. Şu iki alanı seçiyorum. Ya da şöyle yapalım. Önce şu tablomuzu şöyle kenarlık verelim. Şu alanları seçiyorum. Buradan kısa tarih diyorum. Şurada dokuzun önüne sıfır gelmesi için arkadaşlar tekrar bu alanı seçiyorum. Buradan hücreleri biçimlendir diyorum. Sayı isteğe uyarlanmış. G harfinin önüne bir G harfi daha koyacağım. Ve tamam'a basıyorum.
Ve hizalama bozulmamış oldu arkadaşlar. Şimdi şuradaki dört sütunu seçip ortalıyorum. Ve formüllü alan olacağı için hafif bir gri renk veriyorum arkadaşlar buraya. Şu son bölümü de tekrar ortalayalım burayı da. Buradaki dolgu rengini de şöyle bir renk verelim. Evet, bu sayfamızda tamam. Şimdi bu sayfamızın da bir kopyasını alacağım. Ama önce şuraya personel kayıt diyelim. Sayfa adımızı değiştirelim. Sonrasında kontrol ve alt tuşlarına basarak yan tarafa çekiyorum ve yeni bir sayfa daha oluşturuyorum. Bu sayfanın adını da izin kayıt olarak değiştiriyorum. Başlığımızı da izin kayıt tablosu diye değiştirelim. Evet, şimdi izin kayıt tablosundaki başlıkları alıyorum. Onları da bu alana yapıştırıyorum. Şuradaki iki tane sütuna gerek yok. Bunları siliyorum. Şu alanlarda herhangi bir formül de yok. Onun için buraya da dolgu yok yapıyorum. Kullandığı izin bölümü kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi personel kayıt tablosuna gelelim ve formüllerimizi yazmaya başlayalım. Öncelikle yaşını bulacağız. Yaşı bugün tarihine göre değil, işe başlama tarihine göre bulacağız arkadaşlar. Fakat kıdem yılını bugünün tarihine göre bulacağız. Onun için şu alana, buradaki font rengimizi de tekrar beyaz yapalım. Bugün formülünü yazıyorum. Eşittir diyorum. Bugün formülünü gösteriyorum. Parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Evet, şimdi yaşı bölümümüzü yapmaya başlayalım. Eğer formülüyle başlayacağım. Yani şu alanda e, herhangi bir veri yoksa e, bu alanı boş bırakması için eğer formülüyle başlayacağım. Eşittir diyorum. Eğer burada B beş hücresini gösteriyorum. Eşittir boşsa boş bırak. Eğer boş değilse de E tarihli formülümüzü yazıyorum. E tarihli parantezimi açıyorum. İlk önce doğum tarihini gösteriyorum. Noktalı virgül. Sonrasında işe başlama tarihini gösteriyorum. Onun için de D beş diyorum. Tekrar noktalı virgül. Ve şimdi yıl olarak bulacağım için de çift tırnağımı açıyorum. Y harfi koyup tekrar çift tırnağımı kapatıyorum. Parantezimi de iki kere kapatıp Enter'a basıyorum. Yaşımızı bulduk. Bunu aşağı doğru çekiyorum arkadaşlar. Şimdi kıdem yılımızı bulacağız. Bunun için de tekrar yine E tarihli formülünü kullanacağız ama eğerle başlayacağım yine. Eşittir diyorum. Eğer Burada B beş hücresini gösteriyorum tekrar. Eşittir boşsa boş bırak, boş değilse etarihli parantezimi açıyorum. Burada önce işe başlama tarihini gösteriyorum. Noktalı virgül. Buradan bugünün tarihini gösteriyorum. Fakat burayı F dörtten sabitliyorum. Tekrar noktalı virgül. Yine yıl olarak bulmak istediğim için çift tırnağımı açıyorum. Y harfi koyuyorum. Çift tırnağımı kapatıp parantezimi iki kere kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Evet, kıdemimizi de bulmuş olduk. Formülü aşağı kadar devam ettirdim. Şimdi hak kazandığı izin bölümümüzü yapacağız arkadaşlar. Burayı da düşeyara formülünden getireceğiz. Ama öncesinde tekrar yine aynı şekilde eğer formülünden başlayalım. Eşittir eğer B beş hücresi eşittir boş ise boş bırak, boş değil ise düşeyara. Burada bize aranan değerimizi soruyor. Aranan değerimiz yaşı bölümümüz arkadaşlar. Yaşını işaretliyorum. Noktalı virgül tablo dizimizi soruyor. Hesap tablosuna dönüyorum ve tablomuzun tamamını seçiyorum. Ve tablomuzu F dörtten sabitliyorum. Noktalı virgül sütun indis sayımızı soruyor. Sütun indis sayısı içinde kaçıncı formülü uygulayacağız? Kaçıncı diyorum. İlk olarak bize aranan değerimizi soruyor. Aranan değerimiz F beş hücremiz, yani kıdem bölümümüz arkadaşlar. Buraya F beş diyorum. Noktalı virgül. Aranan dizimizi sorduğunda aranan dizimizde hesap tablomuzdaki şu başlık alanımız, başlığımızı komple seçiyorum. Burayı da F dörtten sabitliyorum. Tekrar noktalı virgül. Tam eşleşme istediğim için de sıfır yazıyorum ve kaçıncı formülünün parantezini kapatıyorum. Tekrar noktalı virgül. Düşeyara eşleşmemizi soruyor. Burada da tam eşleşme istediğim için tekrar sıfır diyorum. Düşeyara formülünün de parantezini kapatıyorum. Ee, ve eğer formülünde parantezini kapatıp Enter'a basıyorum. Bu formülümüzü de aşağı doğru çekiyorum. Evet, şimdi kullandığı izin bölümünü yapacağız arkadaşlar. Ee, onu yapmak için de şuradan iki tane personel ismi alalım. İzin kayıt sayfasına dönelim. Şuradaki alanları komple siliyorum.
Ee, herhangi bir tarih belirleyelim. on beş beş yirmi üç diyorum. Bitiş tarihi olarak da yirmi beş beş ve yirmi üç diyorum. Burada on dokuz Mayıs olduğu için arkadaşlar bir gün resmi tatil ekliyorum. İki günde hafta tatili ekliyorum. Şimdi ikinci personel için de bir kayıt girelim. Onun için de buraya on sekiz sekiz yirmi üç diyorum. Yan tarafına da geliyorum. yirmi altı sekiz yirmi üç diyorum. Ve burada da hafta tatilini iki gün olarak giriyorum. Resmi tatil ilave etmiyorum bu alana. Şimdi kullandığı izni bulacağız. Onun için de tekrar etarihli formülünü kullanacağız arkadaşlar. Tekrar yine eşittir diyorum ve eğerle başlayacağım yine. Eğer diyorum. B beş hücresi eşittir. Boş ise boş bırak. Eğer boş değilse etarihli diyorum. Parantezimi açıyorum. İşe, e, izin başlama tarihini gösteriyorum. Noktalı virgül. İzin bitiş tarihini gösteriyorum. Tekrar noktalı virgül. Bu sefer günü bulmak istediğim için arkadaşlar e, Y harfi yerine D harfini kullanacağım. Çift tırnağımı açıyorum. D harfini ekliyorum ve çift tırnağımı kapatıyorum. Parantezimi de iki kere kapatıp Enter'a basıyorum. Şimdi kullanmış olduğu izni buraya getirmiş olduk. Fakat bu iki tarih arasındaki değeri aldık. Buradaki değerleri herhangi bir düşüm yapmadık arkadaşlar. Onun için burada bir düşüm yapacağız. Bunun için de eksi diyorum. Parantezimi açıyorum. Buradaki hafta tatili artı resmi tatil diyorum. Parantezimi tekrar kapatıp Enter'a basıyorum. Otomatikman buradaki üç günümüze düştü. on günden yedi güne kalmış oldu. Bu formülü de aşağı doğru çekiyorum. Burada bir değer hatası aldık. Değer hatamızı gidermek için de başına bir eğer hata formülü ekleyeceğim. Buraya eğer hata diyorum. Son tarafına geliyorum. Noktalı virgül. Buraya iki tane çift tırnak ekliyorum ve parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Bunu yukarıda yapsaydık daha iyiydi. Şurada yapalım arkadaşlar direkt. Tekrar geliyorum. Eğer hata. Son tarafına geliyorum. Çift tırnağımı ekliyorum. Parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Ve bu formülü de aşağı doğru devam ettiriyorum. Böylelikle değer hatalarımıza kalkmış oldu. Şimdi tekrar personel kayıt sayfasına döndüm. Kullandığı izinleri getireceğiz buraya. Bunun için de ETOPLA işlemini kullanacağız. Ee, ama öncesinde yine yapmış olduğumuz gibi eğer formülüyle başlayalım. Eşittir diyorum. Eğer B beş hücremiz eşittir boş ise boş bırak, boş değil ise E topla diyorum. Aralık soruyor. Aralığımız izin kayıt tablosundaki personel bölümümüzün bulunmuş olduğu sütun arkadaşlar. Burada B sütunu tamamını seçiyorum. Burayı da F dörtten sabitliyorum. Sonrasında noktalı virgül ölçütümü soruyor. Ölçütüm için tekrar izin kayıt tablosuna dönüyorum. Buradaki B beş hücresini seçiyorum. Tekrar noktalı virgül toplam aralığı bölümünü soruyor ve izin kayıt sayfasında G sütununu tamamını seçip burayı da F dörtten sabitliyorum. Parantezimi kapatıyorum arkadaşlar iki kere. Enter'a basıyorum. Evet, kullandığımız izni de getirmiş olduk. Bunu da aşağı doğru çekelim. Şu anda birinci personelimiz yedi gün, ikinci personelimiz de altı gün izin kullandığı gözüküyor. Evet, rakamlarımız doğru. Şimdi buraya personel bir olarak bir veri daha gireceğim. Personel birimin burada sıfır bir dokuz yirmi üç tarihleri arasında e, buraya da sekiz yazalım. sekiz dokuz yirmi üç tarihleri arasında izin kullandığını varsayalım. Bir gün haftalık izin verelim. Şimdi yedi burada, altı da burada personel birin izin sayısı on üçe çıkması gerekiyor arkadaşlar. Tekrar personel kayıt sayfamıza dönüyorum. Kullanmış olduğu iznin on üç gün olduğunu görebiliyoruz. Şimdi burada son olarak yapmamız gereken kalan izin sürelerini bulmak. Bu da çok basit. Eşittir diyorum. Hak kazandığı izin eksi kullandığı izin, enter diyorum. Bunu da aşağı doğru çekiyorum. Burada değer hatası aldık. Değer hatamızı gidermek için de tekrar en başa geliyorum. Eğer hata diyorum ve bu alanda noktalı virgül yapıyorum. Çift tırnağımı koyuyorum. Parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Şimdi formülümüzü tekrar aşağı doğru çektiğimizde değer hataları da kalkmış oldu. Şurayı komple seçip burada da bir kalınlık veriyorum fonta. Daha iyi görünsün diye. Evet ve uygulamamızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi artık bu sayfamızı gizleyebiliriz. Burada dediğim gibi ilave gün eklemek istediğiniz zaman buraya sadece ilave günü ekliyorsunuz ve böylelikle istemiş olduğunuz tarzda bir yapıya kavuşmuş oluyor. Sayfamızı sağ tıklayıp gizle diyorum ve uygulamamızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet ve sonunda bugünkü dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bu ve benzeri dersleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.